Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin için teknik ve temel değerlendirmeler yaptığım, aynı zamanda güncel haberlerden bahsettiğim kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Başlamadan önce hep söylediğim gibi bu kanalda duyacağınız hiçbir şey bir yatırım tavsiyesi değildir. O şekilde algılanmamalıdır. Eğer Twitter kullanıyorsanız Twitter sayfamın linkini videomun açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Twitter sayfamın büyük oranda iki videom arasında gelişmeler olması durumunda bunları size aktarmak adına kullanıyorum. Nitekim bugün, dün yaptığım gibi. Dolayısıyla takip ederseniz bu anlamda güncel kalmış ve faydalanmış olursunuz. Eğer içeriklerimi beğeniyorsanız videomun hemen altındaki beğen butonuna tıklamayı ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin arkadaşlar. Eğer kanalıma halen daha abone olmadıysanız abone olup bildirimleri açarsanız ben video yüklediğim gibi YouTube size bildirim gönderecektir. Dolayısıyla içeriklerime hemen ulaşma imkanı bulacaksınızdır. Dolayısıyla bunu da yapmanızı tavsiye ederim. Kripto para piyasa değerimize baktığımızda üç yüz altmış yedi milyar dolarlar seviyesinde olduğumuzu görüyoruz. Bu paranın hemen hemen iki yüz on yedi nokta beş milyar dolarlık kısmının Bitcoin'de olduğunu, Bitcoin dominansının da yüzde elli dokuzlar mertebesinde olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bitcoin dominansında ufak ufak da olsa bir artış var. Nitekim Bitcoin dominansı tablosuna TradingView'da baktığımızda yüzde altmış üç ile altmış ikiyi simgeleyen şu mavi alan uzunca bir süre destek olarak çalışmıştı. O kırıldıktan sonra yüzde altmış seviyesini e, belirten şu çizginin destek olacağını söylemiştik. Tam oradan Bitcoin dominansı e, bir destek aldı. Yukarıda altmış iki ile altmış üç alanının artık dirence dönüştüğünde konuşmuştuk. Nitekim tam onun altından da tekrardan Bitcoin dominansı bir tepki aldı. Bence yüzde altmış üçün üstüne çıkması durumunda Bitcoin dominansı yukarı yönlü kuvvetli bir hareket yapacaktır diye düşünüyorum. yüzde altmışın altına düşmesi durumunda da tekrardan altcoin'lerin Bitcoin paritelerinde artışlar göreceğimizi düşünüyorum. Şu anda bir belirsizlik alanındayız aslına bakarsanız. Bu belirsizlik alanlarında tabii ki sabit bir şekilde e, dominasyonun bu şekilde hareket etmesi durumunda bence bu da altcoin'lerin Bitcoin paritelerinde hareketliliğe yol açacaktır diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Elbette izleyeceğiz, göreceğiz. Mesela on tane en büyük borsanın yirmi dört saatlik ortalama hacimlerine baktığımızda hemen hemen iki nokta bir milyar dolarlar mertebesinde olduğumuzu görüyoruz. Bugün hafta içi olduğu için bunun gerçekçi rakamlar olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla halen daha trade iştahının devam ettiğini görüyoruz borsalarda arkadaşlar. Teknik analiz tarafımıza gelince dün ve geçtiğimiz günlerde hep konuştuğumuz alanın halen daha içindeyiz. Yükselen üçgen formasyonumuzun halen daha içindeyiz. Şurada üstüne kırmıştık. Bunun e, aslına bakarsanız doğru bir hareket olduğunu düşünmüştük ama e, özellikle altın ile korelasyondan dolayı burada satışlar gördük ama şu anda fiyatın e, alanlarımıza riayet ettiğini görüyoruz. Dün videomuzu çekerken şu seviyelerdeydik. on bir bin altı yüz seviyesine denk gelen şu formasyonumuzun alt kanadının e, Destek olarak çalışmasını bekleyeceğimizi söylemiştik. Nitekim buradan bir tepki aldık. Sonrasında ben tweetle de paylaşmıştım buranın destek olarak çalıştığını. Ama sonrasında satışlar tekrardan devam etti. Burayı defalarca denedik. Özellikle şöyle bir saatlik tabloda bakarsak daha net gözükür arkadaşlar. Dünden beridir şöyle denedik, böyle denedik, şu şekilde denedik. Yani sürekli denedik bu alanı ve sürekli bu alan kuvvetli oldu. Tabii burada hani alanın gerçekten çalıştığını söylemek her ne kadar mümkünse de bir alan ne kadar çok denenirse o kadar çok kırılma ihtimali artar. Dolayısıyla şu anda risk faktörünün denenmeye devam ettiği müddetçe arttığını söyleyebilirim. Ama hali hazırda netice itibariyle kırılmadı. Halen daha bu alanın üstündeyiz. Kırılmadığı müddetçe de destek olarak düşünmeye devam edeceğiz. Kırılmanın olduğunu söylemek için önce dört saatlik mumu bu hattın altında kapatmamız ve bir hacim görmemiz gerekiyor. Ama asıl e, teyit etmek için hareketi günlük kapanışı beklememiz gerektiğini hep söylüyorum bildiğiniz üzere arkadaşlar. Şimdi bir özet geçecek olursak şu anda halen daha yükselen dipler yapısı devam ediyor. Şu trend hattıyla da gözüküyor formasyonumuzun alt kanadı olarak. Dolayısıyla e, bu bir bu boğa trendlerinde gördüğümüz bir şey. Aynı zamanda yirmi günlük hareketli ortalamanın halen daha üstünde olduğumuzu görüyoruz. Gördüğünüz üzere şu pembe hat yirmi günlük hareketli ortalama. E, yirmi günlük hareketli ortalamayla da formasyonumuzun alt kanadının hemen hemen aynı seviyelere denk geldiğini görüyoruz. on bir bin altı yüz elliler seviyesini e, kabul edebiliriz ama burada on bir bin altı yüzü baz almanın daha gerçekçi olacağını düşünüyorum. Bunun altına kırıp burada günlük mum kapatırsak hem bu e, yapı kırılmaya başlıyor olabilir, yükselen dipler, hem de yirmi günlük hareketli ortalamanın altında günlük mum kapatacağımız için izleyeceğimiz alan önceki dip seviyesi olan on bir bin yüz otuz seviyesi olacak. on bir bin yüz otuz seviyesi de destek uygulamaz. Bunun da altında günlük mum kapatırsak bu yükselen dipler yapısı bozulmuş olacak. Dolayısıyla kısa vadede ayı trendine dönmüş olacağız arkadaşlar. Ama bunlar gerçekleşmediği müddetçe şu anda halen daha trendimizin yukarı yönlü olduğunu söylemememiz için hiçbir sebep yok diye düşünüyorum. Peki on bir bin yüz seviyesini, yani burayı kırdık. on bir bin yüz seviyesini de kırdık. Nitekim e, kriptonun içinde olan arkadaşların e, aşina olduğu bir durumdur bu. Günlük bir günde bin dolarlık yukarı veya aşağı hareketler görebiliyoruz. Öyle bir şey oldu. Burada bir momentum oldu. O momentum gün içinde burayı da kırdı diyelim veya yarın kırdı. Bunu şey için söylüyorum. Yani video e, bir sonraki videoda değerlendirme imkanımız olmazsa diye söylüyorum. on bir bin yüz seviyesinin altında ki burayı on bir bin yüz on bir bin olarak düşünmenin daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü on bir binde bir psikolojik eşik neticede. Şöyle demek daha doğru olur. on bir binin altında günlük mum kapatmamız durumunda ise İzleyeceğimiz alan e, haftalardır, hatta bir aydan daha uzunca bir süredir söylediğim gibi majör destek alanım olan şu yeşil ile e, sarı alanı simgeleyen on bin beş yüz on bin alanı olacak şu geniş destek alanı. Bu alanı aynı zamanda şu, şu trende Fibonacci Retracement uyguladığımda, kısa vadeli baktığımda Fibonacci Retracement'ta e, Golden Pocket'in on bin üç yüz kırk yedi on bin iki yüz otuz yedi seviyesinde bu alanın içine denk geldiğini görüyorum. Şu mor alandan bahsediyorum. Bu da bu alanı destekleyen bir faktör olarak karşımıza çıkıyor. Yani biraz önce söylediğim gibi bu on bir bin seviyesini de yitirmemiz durumunda on bin beş yüz on bin alanını izlemeye devam edeceğiz. Dolayısıyla bence on bin seviyesini de yitirmediğimiz müddetçe bu alanın içinde kalmaya devam edeceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Peki on bin seviyesini de yitirirsek ne olur? Onu da konuşmak gerekir. Bence o zaman e, asıl hedef e, şu yirmi yedi Temmuz tarihinde oluşan C M E Gap olacaktır arkadaşlar. Onun da e, seviyesi dokuz bin dokuz yüz yirmi beş ile dokuz bin altı yüz altmış beşe denk geliyor. Dolayısıyla on bini yitirmemiz durumunda bence dokuz bin altı yüz altmış beşe kadar bir fiyat hareketi görmenin çok mümkün olduğunu düşünüyorum. Bu belki bir iğne atma şeklinde olabilir. İzleyeceğiz. Ama dediğim gibi bunları kademe kademe söyledim. E, netice itibariyle bu alanı yitirmediğimiz müddetçe trend yukarı yönlü. Orayı yitirirsek bir önceki dip noktasına bakacağız ki bu yapı bozulacak mı bozulmayacak mı, yani yükselen dipler yapısı bunun altına kırar, o yapıyı da bozarsa o zaman on bin on bin beş yüz destek alanımızı izleyeceğiz. Onu da yitirmemiz durumunda bence bu gap'i dolduracak bir hareketle karşı karşıya kalırız diye düşünüyorum kısa vadede. Arkadaşlar tabi burada e, bahsetmem gereken bir şey daha var. Bu düzeltmenin e, sebeplerinden bir tanesi, yani korelasyondan bahsettik ama teknik olarak bir sebebinin şuradaki e, ayı uyumsuzluğu olabileceğini söylemiştik. Şurada çok net bir ayı uyumsuzluğu, uyumsuzluğu var. Fiyatta yükselen tepeler yaparken R S I Momentum indikatöründe alçalan tepeler yapıyoruz. Bu tipik bir ayı uyumsuzluğu arkadaşlar. Dolayısıyla bu, bu bahsi geçen, yani kırması durumunda bahsi geçen düzeltmelere sebep olacak teknik sebep olabilir. Ama burada şunu söylemeliyim ki şurada aynı zamanda bir Hidden Bullish Divergence dediğimiz gizli boğa uyumsuzluğunda görüyoruz. Şöyle ki fiyatta yükselen dipler yapılırken momentum indikatöründe alçalan dipler yapıyoruz. Bunu da e, bir tarafa yazalım diye söylüyorum arkadaşlar. Şu anda netice itibariyle en kısa vadede trend hattımız çalışmaya devam ediyor. Bunda bizim için bir değişiklik yok. Anlattığım senaryolar olması durumunda her birini bir bir e, değerlendireceğiz. Ama an itibariyle halen daha yükselen trendin içindeyiz. Bunu unutmamak gerekir diye düşünüyorum. Ama mutlaka ve mutlaka riskin yönetilmesi gerektiğini de hep söylüyorum arkadaşlar, bildiğiniz üzere.
Hidden Bullish Divergence için de şöyle bir görsel yaptım. Fiyatta yükselen dipler yapılırken e, momentum indikatöründe, oscillator da denir bunlara, alçalan dipler yapılıyor. Buna Hidden Bullish Divergence diyoruz. Arkadaşlar e, beni endişelendiren bir şey daha var. Halen da e, korku ve açgözlülük endeksin <coughs> Korku ve açgözlülük endeksinde halen de açgözlülüğün hakim olduğunu yüzde yetmiş beşler seviyesinde olduğumuzu görüyoruz. Dün seksenler seviyesindeydik. Bu seviyeler gerçekten bu e, indikatöre göre oldukça riskli seviyeler gördüğünüz üzere. Yani bu tip açgözlülük seviyelerinden sonra düzeltmeler görüyoruz. Da geçtiğimiz zamanlarda defalarca gördük. Plan B'nin attığı bir tweet var arkadaşlar. Şöyle ki iki yüz haftalık hareketli ortalamadan bahsediyor. iki yüz haftalık hareketli ortalama uzun vadeli trendi değerlendirmek için kullanıyoruz. Uzun vadede iki yüz haftalık hareketli ortalamanın üstündeysek trendin yukarı olduğunu, altındaysak trendin aşağı olduğunu söylüyor. Şu anda iki yüz haftalık hareketli ortalama altı bin dört yüz seviyelerine denk geliyor. Yani bu ne demek? Uzun vadeli bu işe bakıyorsunuz, altı bin dört yüzün altına düşmediğimiz müddetçe, ki burada aylık kapanışı hiç altında yapmadığımızı söylüyor. Yani aylık kapanışı altı bin dört yüzün altında yapmadığımız müddetçe trendin yukarı olduğunu düşünebilirsiniz ama altı bin seviyelerine kadar bir düzeltme görme, görmenin de bu tabloya baktığımızda mümkün olduğunu da itiraf etmiş oluruz. Elbette bu düzeltmeler olabilir ama uzun vadeli yatırımcılar için altı bin dört yüz seviyesinin üstünde kaldığımız müddetçe trend yukarıdır diye söyleyebiliriz. Şu siyah koyu hat iki yüz haftalık hareketli ortalama. Dikkat ederseniz iki bin on beşte bir denemişiz. Sonra boğa koşusu olmuş iki bin on yedide, sonra iki bin on sekizin sonunda iki bin on dokuzun başında denemişiz yukarı yönlü hareket. Şu Mart'taki büyük çöküşte de denedik. Ondan beridir yukarı. Bu iki her hafta, e, özür dilerim, her ay iki yüz dolar yükselen bir değer şu anda. E, bu ay altı bin dört yüz seviyelerinde arkadaşlar. E, dün e, bir tweet attım arkadaşlar, özür diliyorum. Bugün bir tweet attım. Bitcoin ve altın korelasyonunun yirmi dört Temmuz'dan beri artmaya, artmaya başladığını videolarımızda anlatmıştık. Ama özellikle dört Ağustos'tan beri şu yeşil dikey çizgiyle e, işaretlemişim. Korelasyonun ne boyutlara ulaştığını dört saatlik tabloda özellikle dikkat çekmek isterim. Şu alttaki sarı olan arkadaşlar altının, altın vadelilerin fiyat hareketi. Yukarıdaki de Bitcoin. Korelasyonun ne kadar net olduğunu buraya baktığınızda net bir şekilde görürsün. Şu satışın da altınla alakası olmadığını iddia eden arkadaşların bu tabloya dikkatle bakmasını tavsiye ederim. Aynı zamanda CoinDesk Research'ın attığı bir tweet var. Ağustos ayı itibariyle e, altın ile Bitcoin korelasyonu artarken şu sarı olan S and P ile Bitcoin korelasyonunun düştüğünü söylüyor ama son günlerde onun da bir e, yükselme eğiliminde olduğunu söylemiştim. Dünkü videomda burada o da gözüküyor arkadaşlar, gördüğünüz üzere.
Bir Glassnode verisi var. Ee, Bitcoin <clears throat> borsalardaki Bitcoin miktarlarının rekor seviyelere düştüğünü söyleyen bir veri arkadaşlar. Şu anda borsalardaki Bitcoin miktarı şu, hemen hemen iki nokta altı milyon Bitcoin'e denk geliyor bütün borsaların toplamı. Ee, borsalardan Bitcoin'in çekilmesini defalarca bu videolarımda söylediğim üzere bir boğa işareti olarak e, adlandırıyoruz. Çünkü borsalardaki Bitcoin satış baskısını azaltan bir faktör. Aynı zamanda yatırımcıların Bitcoin'lerini kendi cüzdanlarına çekip orta ve uzun vadede Bitcoin'in daha da değerleneceklerine inandığını gösteren bir gösterge. O yüzden bizim için önemli bir gösterge arkadaşlar. Lark Davis, namı diğer Crypto Lark'ın attığı bir tweet var. Glassnode verisini baz almış arkadaşlar. bin ve daha fazla Bitcoin tutan cüzdanların iki bin on yedinin e, Eylül ayındaki seviyelere geldiğini söylüyor. Yani şu anda büyük paranın piyasaya aktığını görmemizi istediğini söylüyor ama herkes için yeterince Bitcoin olmadığını da hatırlatıyor attığı tweetinde. Aynı zamanda yine Lark'ın attığı bir tweet daha var arkadaşlar. Kurumsal yatırımcılardan bahsediyor. Aynı zamanda e, bu tweetinde de perakende yatırımcılardan bahsediyor. Bir ve daha fazla miktarda Bitcoin tutan adreslerin sayısının da e, rekor kırdığını söylüyor. Şu turuncu olan adres sayısı arkadaşlar şurada sekiz yüz yirmi iki bin adres olduğunu söylemiş burada. E, şu şekilde bitirmiş. E, bir sürü insanın şu anda ay bileti var şeklinde ifade etmiş. Hem kurumsalda hem perakende de Bitcoin akümülasyonu net bir şekilde devam ettiğini bize gösteren faktörlerden bir tanesi. Arcane Research'ün attığı bir tweet de var. Yeni yatırımcıların piyasaya girip girmediğini e, merak ediyor musunuz gibi başlatmış. Şöyle ki e, Google e, trendlerden aldığı verisinde Google'da e, buy crypto, yani kripto satın al ibaresinin aranmasının oranlarının iki bin on sekiz Ocak'tan beri en yüksek seviyeye geldiğini söylemiş. Şurası iki bin on sekiz Ocak, şu anda bu seviyelerdeyiz. Dolayısıyla şu anda yeni yatırımcıların, bu konuya uzak insanların da bu şekilde aratıp bu konuda veri almak istediğini ortaya koyuyor. Fidelitas Lex'in attığı bir tweet var. Ülke kırılımına göre sene başından bu yana Bitcoin fiyatındaki değişim diye. Arkadaşlar dikkat ederseniz şurada Türkiye'den bahsedeyim. Türkiye'de e, tabii ki T L paritesi anlamında yüzde yüz altılık bir artış olmuş. Brezilya'da yüzde yüz yirmi sekizlik, Arjantin'de yüzde yüz üçlük, e, daha düşük olan yerler e, mesela Amerika Birleşik Devletleri'nde yüzde altmış altı nokta beşlik gibi e, güzel bir gösterge. O yüzden sizlerle paylaşmak istedim. Son olarak bir haberimiz var arkadaşlar. E, Birleşik Krallık'ta, Krallık'ta yani e, İngiltere'de Ki e, regülasyonlar anlamında, finansal regülasyonlar anlamında en zor alanlardan bir tanesidir arkadaşlar Londra özellikle. E, Amerika merkezli Gemini borsasının, Winklevoss kardeşlere ait olan Gemini borsasının F C A isimli e, regülasyon, e, finans regülasyon kurumundan e, onay aldığını söylemiş ki geçtiğimiz günlerde bu F C A e, kripto e, firmalarının e, yeni regülasyonlara tabi olacaklarını ve mutlaka mutlaka aktivitelerini rapor etmelerini söylemişti. E, buna rağmen e, Gemini'nin bu lisansı alıp e, İngiltere'de bir e, şube açacak olması oldukça önemli bir gelişme. Bugün söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Eğer içeriğimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.